Seni ben bile kurtaramam Necmi.
Peki sonra sizi kim kurtaracak? Kılıç. Bizde var bin kişi. Yüz kişi gitse ne olur? Bizden on gitsin, onlardan bir. Sözlerimi isteyen doğru anlar, isteyen eğri. Kiminle hasım oluyorsanız olun. Ama benimle değil.
Ben nereden bileceğim damadımın hesabına paranın İvanov tarafından yollandığını? Ne bileyim senin oyunun olmadığını?
Ben oyun oynamam Ziya Bey.
Kadın yüzünden bu hallere düşmeni kabullenemiyor.
Hayatımda hiçbir kadına güvenmedim. Bir kadın öldürdüm, herkese düşman oldum. Bir kadın sevdim, herkes bana düşman oldu. Ne yaşadığım hayata, ne yaşayamadıklarıma pişman olacak kadar aciz değilim.